Terör örgütü DHKP-C Gazi Mahallesi'nde terör estirdi. Kendilerine tepki gösteren birini cadde ortasında silahla vurdular, bir sürücüyü öldüresiye dövdüler. İşte Gazi Mahallesi'ndeki operasyonun nedeni bu görüntüler çıktı. 24 Mart Salı sabahıydı. İstanbul Terörle Mücadele Timleri Gazi Mahallesi'ne girdi. Terör örgütüne yönelik yürütülen soruşturma kapsamında önceden tespit edilen onlarca adrese şafak operasyonu düzenlendi. Açılmayan kapılar kırıldı, evler didik didik arandı. Şüpheliler gözaltına alındı. Operasyonun devam ettiği dakikalarda Gazi Mahallesi karıştı. Baskınlara tepki gösteren kalabalık bir grup polisle çatıştı. Havai fişek, molotof ve taşlı saldırı başladı. Polisle göstericiler arasındaki çatışma gün boyunca sürdü. Baskınların terör örgütü DHKP-C'ye yönelik yapıldığı belirtildi ve İstanbul Emniyeti olaylı operasyona ilişkin çarpıcı görüntüler paylaştı. İlk görüntü 3,5 ay öncesine aitti. İddialara göre örgüt yandaşları kendilerine tepki gösteren birini cadde üzerinde dövdükten sonra silahla vurdu. Hatta yere düşen adamın bir kez daha ayaklarına ateş edildi. Bu görüntüler de o anlara ilişkindi. Bir başka görüntü ise linç girişimine aitti. İddialara göre örgüt yandaşları kendilerine tepki gösteren bir sürücüyü öldüresiye dövdü. Tekme tokat dövülen adam yere yatırıldı ve sopalarla darp edildi. Bir başka görüntüde ise yüzleri maskeli örgüt yandaşlarının Gazi Polis Merkezi'ne molotoflarla saldırması vardı. Diğer görüntülerse provokatörlerin sokak eylemlerine ve polislerle çatışmalarına ilişkindi. İşte bu olaylardan yola çıkan polis saldırganları yakalamak için salı günü operasyon yaptı. Basına dağıtılan görüntülerde operasyon anları da vardı. 14 şüphelinin yakalandığı, 5 kişinin tutuklanarak cezaevine gönderildiği operasyon görüntülerinde ele geçirilen av tüfekleriyle silahlar da yer aldı.
Teşekkür ederim abi.